Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Stick War Legacy'ye benzeyen bir tane oyun oynayacağız. Ama değil ama güzel bir oyun, yükleyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Stick War Legacy 3 boyutlu değil. Zaten çıkabilir karşınıza. Fotoğraflardan anlayabilirsiniz. Gelin birazını. Ha, dın dın dın. Dın dın. Atak. Nasıl gel? Şu an <clears throat> defend. Burası benim. Bu madenciler de benim. Bu kılıççılar da benim. Her şey benim. Evet, saldırın. Birazdan siz bum dedi yapacağım. <laughs> Arkadaşlar hani şurada var ya kırmızı bir şey. O maviye dönünce bomba atabiliyoruz. Evet, bunların üzerine bomba. <laughs> Arkadaşlar yalnız oyunu kolay sanmayın, zor bir oyun. Ben sadece hayatımda bunu bir kere bitirebilmiştim. Yine bitirmeyi düşünüyorum. Bitirebilecek miyim bakalım. Haydi enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, yenemiyorlar bizi. Hadi aha mavi. Kaleye vurunca bir şey olmuyor. Arkadaşlar şurası bizim kalemizin canı. Şurası düşmanın. Evet şu an bal gibi yeniyoruz arkadaşlar. Ama azıcık daha kılıççı bastım. Yani madenci basmadım değil mi? Victory! You won the battle. Şimdi arkadaşlar şuraya mı oynasak buraya mı? Buraya oynayalım. Şimdi şöyle bir 5 tane basamadım. O zaman 5 tane basar mı? Keşke şunu kontrol edebilseydik ya. Askerlerimiz. Golü de şey yapılabiliyor çünkü. Şimdi. Bir tane daha zırhlımız gelmiş. Bundan da basalım bir tane. <coughs> Şimdi saldırın bakalım. Madenciler bayağı para basıyor zaten. Aa, altınlar bitiyor ama neyse.
Şimdi. Aha, bak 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 bak. Şimdi arkadaşlar ben bu bölümü bitirip gelsem mi? Yok yok. Saldır şunu. Kim yenecek bakalım. 2 karşı 1. <laughs> Yeneriz ya, alırız alırız, sıkıntı yok. Yendik yendik. Bunu tokatlarız arkadaşlar. Onlar da atak yapmışlar. Bizim askerler görmüyor. Eyvah, yanlış yere bum dedi yaptım. Kalemize vuracak. Görsenize şunu. Ya hay Allah'ım. Nasıl görmüyorlar? Bak inadıma mı görmüyormuş? Kaleye geldi. Ama bizimkiler daha hızlı. Kalenin zincirini kırmışlar bile. Güzel ya. <laughs> Bir kişi şey yapamıyor. Şöyle. Anlık aldık ya, kaleyi yerle bir ediyoruz. Bir de şuna bak. <laughs> Tek tek vuruyor. Basamıyorum ya. Şu zırhlıdan. Hadi hadi hadi. Bak bak bak. Hem buradan hem buradan vuruyorlar benimkiler. Defense atak, defense, defense, atak, atak, defense, defense. Biraz şöyle basayım. Altınlar bir de şuradaki altınlara gelecekler. Şu an yok. Tamam, defense şimdi. Hop. Hop. Tamamdır şimdi defense. Dan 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 dan. Kazandık. Şimdi arkadaşlar şuraya oynayalım yine. Sağ taraftan geliyorum ama olsun. Şimdi aha, okçu gelmiş. Güzel. Bence 4 tane yeterli diye düşünüyorum. Bizim şeyin canı 1500, onunki 900. Alırız ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şundan bir tane bastım bakalım. Yalnız billahi bismillahirrahmanirrahim. Bir altımız kaldı, hayır. Madenciler çabuk, para gerekiyor, para. Ben şimdiden saldırayım da. Ve ordu kurayım ordu. Ordu kurarsam daha iyi olur. Şöyle okçu basayım biraz.
Hemen saldır saldır. Bir tane zırh basayım. Bir tane daha basayım hatta. <coughs> Şimdi biraz okçu basayım. Şöyle. Hayır, kaçıyor. Saldırın. Evet, sonra canını biraz azalttık. Kalenin canını. Saldırın saldırın. Aha, bum dedi var. Olmadı. Aha, yendik yendik, sıkıntı yok. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ne kadar hızlı şey yapıyor. Camları. Kalenin camları. Yeneriz yeneriz ya. Bitti, onların kariyeri bitti. Evet. Yendik yendik, şu okçu grubu ve o asker grubunu şu an kimse yenemez. Haydi defense diyeyim bakalım. Asker basamazlar ki şu an ama ya. Hiç gerek yok o yüzden. Tamam ya, sağ ol. Durun arkadaşlar. Şu bütün askerler toplansın bakalım. Ne kadar fazla <laughs> şey. Ding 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 ding. Uf arkadaşlar, şu okçu topluluğuna bir bakın. Tam saldırın asker topluluğu. Üf, şu arkadan da geliyorlar da. Aldık aldık. Sıkıntımız no problem. Arkadaşlar baksanıza ne kadar hızlı azalıyor şeyleri. Kalelerin camları. Ama patladı. Hadi hadi hadi. Bum dedi yapacağım hepinizi. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.